Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bu hafta sizlerle yine yeni bir konuyla beraberiz. Arkadaşım Yiğit'le beraber bir röportaj yapacağız. Niye? Çünkü doğum öncesi ve doğum sonrası besleme ve oğlak bakımına değineceğiz birazcık. Hem bilgi yap- bilgi vereceğiz hem birazcık da çiftliğin durumundan, son hallerinden bahsedeceğiz. Dolayısıyla kendisini konuk aldım. Nasılsın Yiğit dostum, iyisin?
Teşekkür ederim İsmail Hocam. Sizler nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Nasıl durumlar, keyifler nasıl?
Vallahi İsmail Hocam durumlar çok iyi. Siz de gözlemliyorsunuz zaten. Her zaman yanımızdasınız. Teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi kıştan itibaren uyguladığımız bütün programları yerine getirdik. Hayvanlarımızın şu anki durumundan çok memnunuz.
Hedefler tuttu. Her şeyden memnunsunuz.
Hedeflerimiz tuttu. Her şeyimiz çok güzel. Çok memnunuz İsmail Hocam.
Evet arkadaşlar, Yiğit arkadaşımızın nezdinde birazcık özet geçelim. Biliyorsunuz kıştan beri e, çekim ve seri halinde çekimler yapmaya çalışıyoruz. E, teke katımını bitiriyor şu anda. Artık son dönemlerinde. Artık tekeler bugün çıkıyorlar içeriden. E, son yirmi bir günlük döneme gelecekler. Biz de bugün sizlere hayvanlar gebe değilken ve doğuma bir ay kala ve doğum sonrasındaki bir ayla ilgili bilgi vereceğiz birazcık. Kendisiyle konuşacağız. Ben birazcık spontane ne yapması, ne yapılması gerektiğini anlatacağım. O ne yaptığını anlatacak size ve böylece hayvanlar hakkında bize biraz bilgi verecek. Şimdi hayvanlarımızı, flashingimizi yaptık. Hayvanlarımızı gebe bıraktık ve artık hayvanlarımız yaklaşık dört ay boyunca bir şeyler yiyecekler, içecekler ama ne yapmak gerekiyor? Biraz bundan bahsedeceğiz. Biz de tam Ağustos'un başındayız şu anda. Ağustos var, Eylül var, Ekim var, Kasım var. Şimdi Yiğit arkadaşımıza dönelim. Bakalım bu dört ay boyunca hayvanlarına ne verecek? Direkt böyle bodozlama soralım.
İsmail Hocam, hayvanlarımızda artık teke katımımızı yaptık biliyorsunuz. Teke katımı olduktan sonra aslında hayvan yetiştiriciliğinde en kolay dönemdeyiz şu anda artık.
Evet.
Çünkü hayvanlarımızın kuru dönem diye tabir ettiğimiz dönemindeyiz. Bu dönemde hayvan bakımları aslında bizim için çok kolay oluyor. Maliyetleri düşük oluyor. Çünkü kaba yemi ağırlıklı veriyoruz.
Hı hı.
Kesif yemleri azaltıyoruz.
Hı hı.
Çok kolay bir periyot bizim için. Yaklaşık dört ay yüz yirmi gün boyunca hayvanlarımızın beslenmesinde kaba yemlerine ağırlık vereceğiz.
Hı hı.
Artık hayvanlarımızda sağım döneminde değiliz. Yüksek proteinli yemlere ihtiyacımız yok.
Evet.
Sadece günlük enerji ihtiyaçlarını karşılayacakları kadar kesif yem veriyoruz. Kalan bütün beslenme maliyetlerinin tamamını kaba yeme ayırıyoruz.
O zaman şöyle toparlayalım. Arkadaşlar zaten Yiğit bilinçli bir arkadaşım biliyorsunuz. Hepiniz de takip etmişsinizdir. Şimdi arkadaşlar bu dört aylık dönemde bizim neye ihtiyacımız var? Teknik bilgi olarak baktığımız zaman bir hayvanın yüz gram proteine ihtiyacı var. Yaklaşık da üç bin kilokalori enerjiye ihtiyacı var. Bol kaba yemle beslediğiniz zaman zaten bunun birçoğunu vermiş oluyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, bir kilogram samanda bile otuz gram protein var arkadaşlar. Yiğit arkadaşım burada karamba otu, yonca, yulaf ve samanı karıştırarak kullanıyor. Şu an ağırlığı karamba otunda. E tabi ortam müsait olduğu zaman, yani otlar tekrar yeşerdiği zaman Ağustos'tan sonra Eylül'ün on beşindekinden sonraki dönemde meradan da oldukça faydalanacak. Dolayısıyla hayvanlarınızı meraya salabileceğiniz, Otlardan ve e, tüm kaba yemlerden faydalanabileceğiniz en verimli dönem. Burada kesif yem oldukça az kullanılıyor. Niye? Az önce Yiğit arkadaşım da belirtti zaten. Benim anlatacağım şeyi anlatmış oldu sağ olsun. Kesif yemi oldukça az. Yaşam payını destekleyecek kadar. Örnek vermek gerekirse hayvana bir buçuk kilograma kadar kaba yem verebiliyoruz. Bu bir buçuk kilogramlık kaba yemin yulaf, yonca ve saman ağırlıklı olduğunu düşünsek seksen gram doksan gram protein, iki bin beş yüz kilokalori kadar enerji vermiş oluyorsunuz. Yani iki yüz elli üç yüz gram kesif yem vermeniz hayvana yeterli gelecek. Burada bu kesif yemi kendi yapmış olduğunuz o bizim formüllerimiz var biliyorsunuz, izlemişsinizdir videolardan. Yemle de kullanabilirsiniz veyahut da ben bununla uğraşamayacağım, birkaç tane karışım da yaparım diyebilirsiniz. Ama bizim naçizane tavsiyemiz burada kendi yapmış olduğunuz yemi daimi olarak kullanmak. Böylece işkembedeki bakterilerin birbiriyle etkileşimini ve işkembe sağlığını bozmasını, pH'yi bozmasını engellersiniz. Neredeyse hemen hemen aynı besleniyor gibi hisseder hayvan. Böylece hayvan daha çok yararlanır. Peki biz bu dört ay boyunca hayvana bunu baktık. Artık hayvanlarımız kendi yerinde saydı ama bir yandan da yavru büyütüyor. O zaman son bir, bir buçuk ay bu hayvanı özel beslememiz lazım. Peki burada ne yaparız Yiğit Hocam? Yani siz ne yaparsınız?
Şimdi İsmail Hocam bizim şöyle artık son bir ay, son kırk beş diye hatta son çeyrek diye tabir ettiğimiz dönemde artık bundan önceki son dört ay, ondan önceki dört aylık periyotta yaptığımız beslenme şeklinin tam tersine çeviriyoruz. Bu sefer son kırk beşte kaba yemimizi çok azaltıyoruz. Hatta kaba yemimizi şöyle diyeyim, iki yüz gram günlük, iki yüz elli gram yoncalara kadar düşürüyoruz.
Hı hı.
Ee, hayvanlarımızın ihtiyaçlarının birçoğunu yüksek proteinli yemlerden karşılıyoruz.
Hı hı.
Çünkü hayvanlarımız bundan önceki dört ayda anne karnına kadar gelişim sağladılarsa son kırk beş günde yaklaşık bunun üç dört katı kadar gelişim sağladıkları için burada anaçlarımızın çok yüksek miktarda proteine ihtiyaçları oluyor. Ve işkembelerini kaba yemle doldurup şişirmek, yavruyu da anne karnına rahatsız etmek, ettirmek istemiyoruz. Bu yüzden iki yüz elli gram kadar yoncalara çekiyoruz günlük beslenmelerini hayvan başında.
Yani toparlamak gerekirse evet, bu dönemde artık bizim e, ihtiyaçlarımızı kesif yeme döndürdüğümüz, çünkü artık oğlak büyütüyoruz. Gel kızım. E, bu arkadaşımız da bizi çok sevdi. Oğlak büyütüyoruz. Bu dönemde yine işi tersine çevirmiş oluyoruz. Ama nasıl tersine çeviriyoruz? Kaba yemi düşürüyoruz normal sınırlara, hatta biraz daha altına. Şöyle söyleyelim arkadaşlar. seksen kilogram canlı ağırlığında bir hayvandan bahsetsek yüzde üç kuru maddeden iki nokta dört kilogram kuru madde hesabı ile bir buçuk, bir buçuk kilogram kaba yem, bir buçuk kilogram kesif yem gibi bölebilirsiniz. Tabi bu kesif yemi birden vermeyeceksiniz. Yavaş yavaş arttıracaksınız. Daha önceki videolarda bahsetmiştik. beş altı günlük bir geçiş döneminden bahsetmiştik. Yavaş yavaş kesif yemi Yiğit arkadaşımın dediği gibi kaliteli protein ve enerji içeren iyi bir yem ile besleyeceksiniz burada. İster kendi karışımınız olsun, ister satın aldığınız bir doğru yem olsun, keçi veya koyun süt yemi olsun. Ee, burada kaba yemlerde de arkadaşlar dikkat edeceğimiz en önemli şey, Yiğit arkadaşım belirtti, yonca iki yüz elli grama kadar çekiyorum diye. Niçin? Yonca gibi Protein kaynağı ama aynı zamanda kalsiyumcu çok yüksek ve östrojenik etkisi çok yüksek bir bitki olduğu için hayvanlarda Allah muhafaza hem düşük yapma ihtimali olabilir, güç doğum oranı artar, ters gelme oranı artar. Doğumdan sonra ise süt almakta zorluk çekebilirsiniz. Yine doğumdan sonraki hemen periyotta da aynı düzenle bir ay, bir buçuk ay devam ediyoruz. <coughs> Bu dönemde bu şekilde beslediğimizde hayvan doğumdan sonra artık yavaş yavaş bir süt verdiği için zayıflamaya başlıyor. Bu zayıflayan hayvanı tekrar toparlamak için de yine flashing'e tabi tutuyoruz. Aslında döngü çok basit. Tabi burası bir keçi işletmesi. Burada e, bizim doğumlarımız yılda bir sefer oluyor arkadaşlar. Niçin? Çünkü biz burada süt almayı amaçlıyoruz. Derdimiz süt. Yiğit arkadaşım bu sene maşallah hedeflerini tutturdu. Biz ona sezonun başında iki buçuk litre ortalama süt alayım, Allah bereket versin İsmail demişti. altı yüz yirmi beş altı yüz elli kilo süt tekabül ediyordu keçi başına. Ama burada maşallah üç litrenin altına şu ana kadar hiç düşmedi. Hatta şu an flashing'i bitiriyoruz. Hayvanlar hala iki buçuk litre üç litre arasında süt ortalamasıyla gidiyor arkadaşlar. Yaklaşık bir bir buçuk ay daha değil mi Yiğit Hocam?
Evet İsmail Hocam.
Süt almaya devam edeceksiniz herhalde.
Aynen o şekilde İsmail Hocam. Eylül ayının başına kadar yapacağız. Ondan sonra artık yavaş yavaş hayvanlarımızı kurutma periyodu, tamamen kurutma periyoduna geçirip gebelik dönemlerinde hazırlayacağız İsmail Hocam.
Yani sizin biraz avantajınız var aslında Yiğit arkadaşımızın. Niye? Çünkü onun meradan yararlanacağı zaman aralığı hep aynı. Kapalı bakacağı hep aynı. Flashing programı hep aynı. Ama e, biz biliyoruz ki burası bir süt işletmesi, bir besi işletmesi olsa sekiz ayda bir gebelik yapmaya çalışacağız. Dolayısıyla meradan her zaman yararlanamayacağız. Niye? Kışın ortasına denk gelecek, kimi yazın başına denk gelecek. Dolayısıyla arkadaşlar süt işletmesinde Yiğit arkadaşım iyi programlı gitti bu sene. Seneye daha da programlı gideceğini söylüyor. Onun avantajı senede bir sefer doğum yaptırabilmek. Hayvanlar da çok yıpranmamış oluyor böylece. Biraz daha programlı gidiyor. Yani günü gününe ne olacağı, ne gideceği değil mi?
Evet.
Yani teke katımına baktım mesela. Arpayı verdi, besledi hayvanlarını. E gel güzel sildi de üstümüze. E, ondan sonra hayvanların hepsi tekeye de geldi. Ondan sonra hayvanlarımızı şu anda ne kadar daha sağmaya düşünüyorsun Yiğit Hocam?
Vallahi İsmail Hocam yaklaşık Eylül'ün ilk bir haftası on günü kadar da sağ, sağacağız İsmail Hocam. Çünkü e, biz istesek de hayvanlarımız yeniden süt yapmaya devam edecekler.
Evet.
E, Eylül'ün ilk haftasına kadar sağım yapacağız diye düşünüyoruz. Ondan sonra hayvanlarımızı halk arasında aydırma dediğimiz farklı periyotlarda sağım yapıp hayvanın sütünü şaşırtıp kurutacağız o yüzden.
Hı hı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet bilinçli bir iş yapmış olduk. Burada arkadaşlar bir diğer bahsedeceğimiz konu da oğlakların beslenmesi. Arkadaşlar maalesef e, en dikkat etmemiz gereken konu bu. Çünkü bizim bu yapmış olduğumuz besleme flashing programında ikizlik oranı çok yüksek oluyor. Dolayısıyla doğan oğlakları annenin beslemesi, bir yandan da süt alacağız. Çok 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 hassas bir nokta. İlk üç gün beş gün civarında ağız sütü çok önemli burada. Bu ağız sütünü oğlaklarımıza verdirdikten sonra artık Keçilerimizi sağıyoruz. Kalan sütü ne kadar olacağını üç aşağı beş yukarı hesaplayıp ona göre emdirmeye çalışıyoruz. Bu dönemde hesaplayacağız. Oğlaklarımıza vereceğimiz süt miktarını baştan hesaplayacağız. Sağdıktan sonra kalan süt ona yetecek şekilde bir sağım yapacağız arkadaşlar. Yiğit arkadaşım bu periyot da gitti. Gayet de güzel oğlaklar yetiştirdi. Bunu yaklaşık ne kadar süt veriyorsunuz hocam oğlaklarınıza? Ne kadar, nasıl bir besleme yapıyorsunuz? Direkt size soralım, ben anlatmayayım.
Şimdi İsmail Hocam şöyle, zaten biz doğumun gerçekleştiği günden itibaren bizim şöyle diyeyim ya da en başına anlatayım. İlk sekiz saat bizim doğumlarımızda oğlaklarımız için çok önemli.
Hı hı.
İlk sekiz saat hemen hemen annelerle biz bir aradayız. Çünkü o anda doğan yavrumuza sekiz saat içerisinde az önce sizin bahsettiğiniz gibi ağ sütüyle doğan yavruyu bir şekilde temas ettiremezsek çok fazla şekilde yavru ölümleriyle karşılaşıyoruz. Bu yüzden ilk sekiz saat boyunca hayvanlarımızı annelerimizin yanından ayırmıyoruz.
Hı hı.
Ağ sütlerini aldıktan sonra sekiz saatimiz bittikten sonra biz anne süt, annemizin memesine kalan sütlerin hepsini boşaltıyoruz. Bizim için çok önemli bir şey annenin memesindeki sütün devir daim yapabilmesi.
Hı hı.
Çünkü bu dışarıda temas etmese de süt anne memesinin içerisinde bozulmaya gidiyor. E, hayvanımız birkaç gün geçtikten sonra ayağa kalktığında biz artık bu gözlemleyerek diyeyim size İsmail Hocam.
Hı hı.
Çünkü hani burada bir gram veremem, bir ölçü veremem, tartı veremem ama e, gözlemleyerek sağım sırasında artık bunu hayvanımıza çıkan yavrumuza yeterli olacağını düşündüğümüz anda sütün o kadarını yavruya bırakıyoruz.
Hı hı.
Onu ellemiyoruz.
Hı hı.
Yani çok az sağım yapıyoruz o süre zarfında. Sütün ağırlıklı kısmını yavrularımıza bırakıyoruz. Bu periyodu da yani yaklaşık doksan gün boyunca bu şekilde devam ettiriyoruz.
Peki yem ne zaman vermeye başlıyorsunuz oğlaklarınıza?
Şimdi İsmail Hocam zaten şöyle, biz üç ay boyunca oğlaklarımız anne sütünden çok iyi şekilde faydalandıkları için üç aylık süre zarfında da zaten doğan yavrularımızın da işkembelerinin gelişimi tamamlan-, tam anlamıyla tamamlanmadığı için biz bu, bu dönemde yem vermekten çekiniyoruz.
Çekiniyorsunuz.
E bu dönemde sadece hayvanlarımıza alıştırmak için, geviş getirilebilmeleri için yavrularımıza sadece yonca veriyoruz.
Hı hı.
üç aylık periyodun sonunda yavaş yavaş artık yavrularımızı anne sütünden kesip yeme alıştırmaya üç aydan sonra başlıyoruz. üç aylık annemizin artık altından yavruyu alana kadar kesinlikle yavrularımızı yemle bir araya getirmiyoruz.
Çok güzel. Arkadaşlar ben de burada araya gireyim. Yiğit arkadaşım böyle bir besleme yapıyor. Bu bir tercih meselesi. İsterseniz burada on beş yirmi günlükken de yem vermeye başlayabilirsiniz hayvanlarınıza ama bu bir tasarruf. Çünkü burada sütlü bir işletmeden bahsediyoruz. Dolayısıyla yavru emebildiği kadar süt emebiliyor. Eğer ki hayvanlarda bir zayıflama yoksa böyle bir besleme yapabilirsiniz. Süt oğlağı yetiştiriciliği olur yani burada.
Evet.
Çok güzel süt oğlağı olur arkadaşlar. Ama on beş yirmi günlükken hayvanlarınıza artık başlangıç büyütme yemlerine, e, periyotlarına göre vermeye başlayabiliyorsunuz. Ee, burada arkadaşım önemli bir konudan bahsetti. İşkembe tam anlamıyla gelişmediği için kaba yemleri çok dikkatli veriyorum dedi. Bu çok önemli. Çünkü eğer siz burada hayvanlarınıza kaba yem bastırırsanız hayvanlarınızın işkembe yapısı gelişmeyeceği için karşılığı olmayacaktır. Dolayısıyla hayvanınızın ilerleyen dönemde Gerçekten sıkıntıya sokabilirsiniz. Bu tarz besleme hataları hemen daha küçükken belli olmaz. Büyüdükten sonra, anaç olduktan sonra gördüğünüz sorunları kafanızda canlandırırsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Basit bir şekilde anlatmak gerekirse, toparlamak gerekirse oğlaklarınıza ilk on beş gün anneyle olan alakası çok önemli. on beş günden sonra anne sütü tabii ki çok önemli ama isterseniz koyuncuların yaptığı gibi kaşak sistemi yaparak kırk beş günlükten sonra hem anne sütü emmesi hem yem yemesine yönlendirebilirsiniz. Ama damızlık işletmeyseniz burada çok yeme yüklenmeye de bir manası yok. Damızlık işletme değil de daha çok besi işletmesiyseniz de direkt yem ile arkadaşlar bu işi yapmaya çalışıyorsunuz diyelim. Yiğit, gerçekten çok teşekkür ederim. Hakkını helal et.
Ben teşekkür ederim İsmail Hocam.
İşinden gücünden aldık seni.
Helal olsun. Estağfurullah İsmail Hocam.
Yiğit şimdi sağma başlayacak arkadaşlar. Biz de bu hafta yine bir konunun daha sonuna geldik. Sizlere bu sefer doğumdan önceki bakım, doğum sonrası bakımı ve boş dönemdeyken bakımdan bahsettik. Hangi dönemde meradan yararlanmanızla ilgili sadece fikir verdik. Çok üstünde durmadık çünkü şu an mera sezonu değil. Üstünde bir görsel olmayacağı için size havadan anlatmak istemedik. Arkadaşlar e, videomu sonlandırmadan önce eğer videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve kanalımı takip ediyorsanız da kanalıma abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Yine aynı şekilde Yasin Hocam'la beraber başlattığımız projemiz olan w w w nokta s h h nokta gen nokta t r forumundan Sürdürülebilir Hayvancılık Hareketi forumundan soracağınız sorularla da alakalı videolar çekeceğiz arkadaşlar. Oradan da sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın diyoruz. Kestik. Bu kadar.
Evet İsmail Hocam. Şimdi aslında e, hayvan böyle mi alalım?
Şöyle alalım sizi Yiğit Bey. Heh.
Tamam. E.
<laughs>
<laughs> Kanka hayvanlardan örnek verecektim. Buraya döndüm.
Tamam ama çok dönme. A, elinle göster. Devam.
Nerede kaldık? Bir dakika dur.
Bodozlama sorduk.
Tamam.
Devam.
Tamam. Şimdi
Bas sen bas, ben montaj yaparım. Gidiyor mu şu an saniye? Ses. Oğlum kamera arkasına da konmaz. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Dur oğlum ya. Arkadaşlar merhaba.